Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımın yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben Emre, bugün sizlerle birlikte Flash'ın 3. sezon 12. bölümünü inceleyeceğiz. Dizinin bölümünün ismini Untouchable, yani dokunulmaz olmasıyla beraber dizinin kötü kahramanı tabii ki de dokunulmaz. Yani kendisi dokunduğu her şeyi küle çeviren Clive Yorkin'dı ve açıkçası bu süper kötü metayı normal metalara karşılık sevdim. Bu arada sesim bu kadar heyecanlı gelmeyebilir, kusura bakmayın, birazcık yorgunum. İlk olarak Barry ile Wally'nin yarışlarını ele alalım. Barry ile Wally'nin yarışını açıkçası Barry'nin birazcık daha hile yapma açısından buldum. Nedenini soracak olursanız Barry normalde titreşmeseydi Barry aslında titreşmeseydi Wally kazanıyordu açık ara farkla ve Barry bence hileye başvurdu sırf dünyadaki en hızlı adamım diye. Yani Wally'e ne kadar sırıtsa da aslında kendi ünvanını vermek istemiyor. Ama tabii ki de bir yandan da Iris'in kurtarıcısı olamayacağına göre bilimsel açıdan Wally'nin de onu hızlandırdığını bilmek istiyor. Bu nedenle açıkçası Wally'nin kendi egosuna yenilmesi ve yenilmemesi söz konusuydu. Ama en azından oradaki küçük easter egg'i de fark etmedim değil. Sonuçta yani o uzun zamandır 2,5 sezondur kendisini tek başına bir speedster olarak görüyoruz. Ve tabii bunların hepsinin olduktan sonra Wally'nin çok rahat bir şekilde Barry'e ulaşması açıkçası benim de çok hoşuma gitmiyor. Yani Barry birazcık daha Wally'yi eğitip ona daha çok katkıda bulunabilirdi. Bu sayede gelişseydi daha güzel olurdu. Onun dışında bölümde speedster derslerinden titreşimi gördük. Onun dışında titreşim üzerine bir sonraki bölümlerde daha farklı şeyler görebiliriz. Mesela işte ne bileyim o hortumu daha iyi şekilde öğretebilir falan, farklı şeyler öğrenecektir. Bu öğrenme aşamasında mesela şimşek fırlatma dönüp bunların hepsi speedster olayı. Bunlar her bölüme yayacaklar ve bir süre sonra artık Wally'yi yavaş yavaş Barry gibi göreceğiz. Mesela bir olay olduğunda Cisco mesela Barry'ye bir şey söylediğinde Wally de hemen Barry ile birlikte yola çıkıyor. Ve mesela Iris'i kurtarmak isteyen onun olması, yani kardeşine değer vermesi amaçlı bence daha mantıklı. Onun dışında arkadaşlar CW'da tekrardan Neler Olacak videomda da bahsettiğim gibi büyük ihtimalle kahve içme üzerine, yani Starbucks olsun, Caribou Cafe olsun, yani reklam falan da yapmıyorum ama büyük bir ihtimalle CW'nun <laughs> kahve açısından anlaştığı bir yer yok. O yüzden ne olsa işte bir buluşma olsa, bir konu olsa, açılsa konuşmak üzere sürekli Jitters'a gidiyorlar. Yani Barry'nin Iris'le birlikte tanışmasından Joe'nun Cecily ve kızını, bütün Flash ekibini oraya davet etmesi, yani Jitters'da olsun. Hatta dedi işte Jitters'ta madem Clive Yorkin bastı, işte randevumuz gitti, tekrardan mı Jitters'a gitsek diye bir konu açıldı. Artık şu Jitters'a bir atlasak da mesela Starbucks değil de mesela Starbucks diye bir şey yapsalar, mesela oraya gitseler. Çünkü habire Jitters, habire Jitters artık insana boğmaya başlıyor ve yani mekan da artık bayağı kaptığımızdan dolayı içerisinde bir sürü olay oldu. Mesela Iris ilk defa Barry ile birlikte orada tanıştı Flash olarak. Yani bunlar güzel yaşanmışlıklar, güzel yerler, fakat her bölümde kahve içmek üzere Jitters'ı görmemiz bana birazcık saçma geliyor. Onun dışında Iris korkak mı, cesur mu, ölümüne yani korkuyor mu, inanıyor mu bilmiyorum. Çünkü önceki bölümlerde öleceğimden dolayı korkmuyorum diyordu. Şimdi ise öleceğinden dolayı korkuyor ve Barry'i geleceği değiştirmesi açısından daha fazla yardımcı olmaya çalışıyor. Yani bu Iris'in yani çok fazla dengeli bir insan olduğunu düşünmüyorum.
Yani ileriki bölümlerde kendisini zaten sırf geleceği değiştirmek amaçlı değil, daha fazla yüklenecektir kendisine. O nedenle şu anda Iris'e diyeceğim çok bir şey yok. Bana canlı yayından tutun işte birçok yerden gelen başka bir soru ise gelecek değişecek mi? Şimdi gelecek arkadaşlar çok flexible, yani değişebilir kavram. Zaten bunu HR domino taşlarına bayağı sadeleştirerek anlattı. Peki bunun üzerine gelecek hala değişebilir mi diye soracak olursanız bence mesela gelecekte Iris ve Barry tekrar o caddeye girecek. Tekrar olay olacak ama mesela orada ya Savitar çıkmayabilir ya da çıkar ve tekrar Speed Force'tan mesela Black Flash gelip Savitar'ı alt edebilir. Çünkü yani çok büyük bir değişiklik olmayacak. Mesela tutup da o gece o sokağa girmek yerine yani Kanada'ya falan taşımayacaklar. Yani tekrar aynı olaylar yaşanacak ama çok küçük bir fark değiştiğinden dolayı Savitar Iris'i öldüremeyecek. Yani benim düşüncem o yönde. Bu bölüm içerisinde fark etmişsinizdir belki, bilmiyorum, fakat Julian'la Caitlyn arasında yavaşça bir kıpır kıpır olmaya başladı ve Ronnie Raymond da belki biliyorsunuzdur Flash'a geri dönecek. Artık o iki ilişkiyi nasıl toparlarlar bilmiyorum ama Julian'la Caitlyn arasında bence ileride bir şeyler olacak. Yani ben en azından öyle bir şeyler bekliyorum ve bunun hakkında da göreceğimizden eminim. Clive Yorkin'in ilk öldürdüğü adam Julio Mendez arkadaşlar, onu Flashpoint'te komiser olarak da gördük. Zaten bölüm içerisinde kendisini Barry hatırlarken o flashback'te görmüşsünüzdür. Julio Mendez arkadaşlar ilk Flash dizisinde, yani bizim ilk Flash'ın 1990 Flash'ın yani Cisco'su gibi bir karakter olarak yer alıyordu. Birazcık psycho ve bonus kafasıydı ve buradaki işte Clive Yorkin'ı görmeyi de işte Julio Mendez'i görmeyi de özlemişim. Belki aranızdan bazıları sorabilir, sen Julio Mendez'i görmeyi özlemişsindir ama 1990 yapım bir dizi, sen 2000 doğumlusundur en erken. İşte bu nedenle sen nasıl bunu izliyorsun diye soracak olursanız arkadaşlar, ben Flash'a başlamadan önce süper kahraman açısından birçok eski yapım, mesela Howard the Duck olsun, işte Flash 1990 olsun ya da işte Daredevil'ın 1993 yapımı olsun, bu gibi dizileri ve filmleri yani yalayıp yutmuş bir insan olduğumdan dolayı tabi bununla övünmek gibi bir şey üzerine yok. Flash'ın da birkaç bölümünü izledim, tabi çok sarmasa da yani günümüz CGI ile karşılaştırdıktan sonra yani Star Wars'tan 1-3, 3-6 olayına dönüyor. O yüzden çok fazla değinmek istemiyorum bu konuya. 1990 Julio Mendez'i bu nedenle özlediğimi size de belirteyim. Bence ileriki bölümlerde Wally'nin yetişemedim kaygısı birazcık daha ilerleyecek. Mesela Jesse Quick arasında tekrardan tatlı bir sürtüşme olabilir. Nedenini soracak olursanız zaten ayrıldıklarında Jesse Quick en son Earth 2'ye doğru yolculuğuna başladığında bizim Barry Allen, yani affedersiniz Wally West, bizim Jesse Quick'le birlikte aralarında minik bir ilişki olmuştu. İşte bunun üzerine mesela Speedster Style yarışlar yaptıktan sonra Wally'nin kendisine olan inancı ve gücü daha da ilerleyecektir. Ve ileride mesela Gorilla City'yi de zaten başlangıcını işlemiş oldular. 13. 14. bölüme giriş olarak 12. bölümün sonunu kullanmış oldular. İşte bunun üzerine mesela Jesse Quick de Savitar'ı indirmelerine de yardımcı olabilir. Ki zaten burada bunun devamını getirmekte önem var ki arkadaşlar zaten ileriki bölümlerde 13. ve 14. bölümün içerisinden iki bölümden bir tanesinde Jesse Quick ile Savitar'ın karşı karşıya geldiği bir bölüm var arkadaşlar. O bölümde işte küçük bir video olarak sızdırıldı CW setinden. Onu da işte ileriki bölümlerde zaten göreceksiniz. Savitar'ın kehanetine değinecek olursak arkadaşlar, bildiğiniz üzere birçoğunuz abi işte kim ölecek, kim ihanet edecek, kim ölecek, kim ihanet edecek gibi birçok soru sorunuz.
Yani eğer ölecek olan Iris olarak belirlediyse Savitar ve geleceği değiştirmek adına Iris'i mesela ölmeden kurtarırlarsa bence ihanet eden kişi de bir şekilde kurtulacak. Mesela ihanet eden de o mantıklı işte bizim Julian Albert olacaktı ama Iris işte bizim Savitar'ı Speed Force attıklarından dolayı şimdi de Julian Albert tekrardan Dr. Alchemy olamayacağı için Dr. Alchemy bu sefer de ihanet edemeyecek. Bu nedenle o ihanete artık çok fazla önem vermiyorum ve değer vermiyorum. Sizin ne düşünceleriniz var bilmiyorum fakat bence ölecek bir insan olmayacak, ihanet edecek bir insan olacağını da düşünmüyorum. Iris'in ölmeyeceğini sanması hala bence bir saçmalık. Nedenini soracak olursanız mesela Clive York'un tam onu öldürmeden önce ben bu şekilde ölmemeliydim diyor. Şimdi ben bunu geçen incelememde bahsettim arkadaşlar. Zaten biz geleceği değiştirmek adına geçmişi değiştiriyoruz diyor Cisco ve Barry. Bunun üzerine Iris hala geleceğin değişmeyeceğini düşünmesi bence birazcık bilim bilmemezlik ve saçmalık. Bu nedenle artık kendisinin de ilerine bakıp yani ben artık ölmeyeceğim ve ölmeyeceğim için buna göre hareketler yapmalıyım diye düşünmesi o gerekebilir. Çünkü o silah kaçakçısı olsun, işte orada olay olsun falan vurulabilirdi ve mesela Clive York'un tarafından da ölebilirdi. Bu gerçekten önemli olaylar. Onun dışında arkadaşlar bu bölümde tekrar Killer Frost'un kendisini kaybetmiş halini bulduk. Bence Killer Frost neredeyse yani kendisini kaybediyordu ve Julian Albert'ın da bence Killer Frost'u durdurmasının başka bir sebebi ise ileride yaşayacakları ilişkinin ilk adımı olacaktır. Yani Caitlyn en sonunda işte bir içecek içerim falan diye söylediğinde Julian Albert tabii bu fırsatı kaçırmadı. Sonuçta kız yani bence güzel. Sonuçta yani bu açıdan düşünecek olursak Julian Albert'la Caitlyn Snow arasındaki ilişkinin üzerine mesela Ronnie Raymond geldiğindeki diziye geleceği onaylandı. Kendisi de Twitter hesabından kendisi de yayınladı ve bunun üzerine bence böyle bir olay olursa arkadaşlar Ronnie Raymond bence Caitlyn sevmeyen bir Ronnie Raymond diziye geri dönebilir. Çünkü Julian Albert'la Caitlyn Snow arasında güzel bir ilişki, tatlı bir ilişki ilerliyor. Onun dışında arkadaşlar dediğim gibi Gorilla City'nin altyapısı yapıldı bu bölümde. İleriki bölümlerde zaten neler olacak videomda bahsedeceğim. Bu arada arkadaşlar Cuma akşamı bir arkadaşımla birlikte yayın yapmayı düşünüyorum. Yayının sebebi ise arkadaşlar geçen yayın bayağı tutuldu. Abi bir daha yayın yap, bir daha yayın yap diye sürekli tutturdunuz ve yorum yazdınız. Bu tabii ki de kötü bir şey değil ve ben de mutlu oldum, bu kadar tutacağını sanmıyordum. Ve işte bunun sebebiyle arkadaşlar bundan sonra bu cuma akşamı da yayın yapacağım. Eğer yapamazsam da kusura bakmayın. Ama cuma akşamı yaparsam kaçırmayı unutmayın. Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz alttan like atmayı unutmayın ve kanalıma hala abone değilseniz tam şuradan da abone olabilirsiniz. Darth Vader ile birlikte sizi selamlayıp kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.